Özledi ve oldukça güzel görüntüler var burada. İnşallah 3-0 diyor bir taraftarımız, inşallah. İnşallah öyle olacak. Tabii taraftarlar hepsi, öncelikle şunu söyleyelim. Bütün taraftarların stada giriş izni, HES kodu var. Bununla ilgili hiçbir sıkıntı yok. Zaten gördüğünüz üzere emniyet güçleri oldukça sıkı bir tedbir aldılar burada. Hiçbir şekilde stada giriş hakkı bulunmayan taraftarları hiçbir şekilde stada almıyor emniyet güçleri. Onlar da bu konuda görevlerini layıkıyla yerlerine getiriyorlar. Gel bakalım Canberk, dönelim.
Selçuk abi lütfen konuşabilir miyim ya?
Maskeni tak ama önce. Maskeni tak. Çünkü dikkat edelim bunlara.
Selçuk abi.
Kendini tanıt.
Ender Akyüz. Bu takımın sevdalısıyım ben. Bu şehirde esnafım abi.
Evet.
Tamam mı? Aklı başında bir gencim. Ben sana soruyorum, ben seni takip ediyorum YouTube hesabından. Abi bu takım, bu şehir, 1,5 milyon nüfuslu şehir. Bunları yaşamak zorunda mı abi? Ben sana soruyorum Selçuk abi. Biz sahipsiz miyiz abi? Ha? Atatürk armamız yok mu bizim abi? Ağlayalım mı burada? Hüngür hüngür.
Biz akşam yayında uzun uzun konuşacağız bunları.
Hüngür hüngür ağlayalım mı abi? Ha? Niye biz bunları yaşıyoruz abi? Niye abi Selçuk abi?
Rica edelim Canberk'ten de oradaki çalışmaları.
Selçuk abi biz bunları yaşamak zorunda mıyız? Ben kardeşimin izni var. Polis diyor ki haddini aşma diyor. Geçersen geç, arkadaşın da kalacak, sen de kalacaksın diyor. Abi kusura bakma da 300 bin nüfuslu Giresun stadına 5 bin kişi sokuyor. Galatasaray derbisinde Beşiktaş deplasmana 2000 kişi sokuyor. Koskoca Samsun bu kadar mı sahipsiz abi? Ha? Biz neyle savaşacağız abi? Koskoca Yüksel Yıldırım kimle savaşacak? Ben sana soruyorum abi, sen de cevap ver. Ben seni takip ediyorum abi. Ben seni takip ediyorum. Senin takipçinim. Bütün yayınlarda takipçinim. Sen de söyle abi.
Ben yayınlarda gerekeni söylüyorum. Mikrofon sende, sen söyle. Şimdi devam.
Sen de söyle abi.
Ben söylüyorum yayında.
Biz neyiz abi? Biz bu Samsun Atatürk'ün 1919'da Kurtuluş Savaşı'nı başlattığı şehir değil mi abi? Bu şehir kim abi? Bana bir söyleyin ya.
Tamam. Bir şey diyeyim. Çok fazla gerilmeye gerek yok.
Yok, gerilmiyorum.
Sana da teşekkür edelim yorumların için.
Yok, ben bir haddimi aşmayacaktım.
Biz yok. Haddini, ben öyle bir şey demem zaten.
Demedin değil mi?
Haddini aşmadın zaten. Olur mu? Öyle bir şey der miyim?
Sadece gerek yok. Sen de söyleyeceklerini dile getirdin net bir şekilde. İzleyicilerimiz de şu anda senin sesini duydular zaten.
Önemli olan o değil ki abi.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim yorumların için.
Tamam abi.
Tamam.
Ben de seni seviyorum. Bu takıma emek veriyorsun.
Çok sağ ol. Tamam. Çok sağ ol.
Kalbinden gurur, yüreğinle emek veriyorsun. Allah senden razı olsun abi.
Sağ ol. Sağ ol.
Tamam.
Teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim. Evet, tabii taraftarlar burada, ayrı bir heyecan var herkeste. Uzun bir aradan sonra artık statta herkes değil de belli kişiler maç izleyecekler. Bunun heyecanı var. Şunu da hatırlatayım. Şu anda hem YouTube TV Kaya kanalımızdan hem de Kanal 362'den ortak yayın başladı. Sizlerden ricamız yayını hangi platformdan takip ediyorsanız lütfen yayınımızı beğenip paylaşmayı unutmayın diyelim, hatırlatalım ve Caner'le yavaş yavaş kamera önüne doğru geçelim. Evet Caner, arkada coşku dolu görüntüler var. Aslında özlediğimiz görüntüler.
Aynen öyle. Aynen, ben de sözü öyle başlayacaktım. Yani Samsun 19 Mayıs Stadyumu'ndan herkese hayırlı akşamlar diliyorum.
Evet, buyur.
Türkiye'nin dört bir yanına. Yani şu anda stadyuma geldiğimizden beri gerçekten özlediğimiz görüntüler var. Yani baktığımız zaman taraftarların içerisinde çok büyük bir heyecan var. Yani salı günü aldığımız 1-0'lık mağlubiyetin ardından yaşanan olumsuz havadan burada adeta bir eser yok. Yani gördüğümüz zaman taraftarın ne kadar heyecanlı, ne kadar takıma hasret duyduklarını görebiliyoruz.
Böyle rica edelim, otobüsü gösterebiliriz. Bizim sesimiz var zaten yayında.
Evet. Aynen, kameraman arkadaşımız şu anda gösteriyor. Yani görüyorsunuz şu anda otobüste Samsunspor taraftarı büyük bir heyecan içerisinde stadyuma giriş yapıyor.
Herkes özlemiş.
Tabii aynen özlemiş. Tabii burada yani bütün önlemler alınmış. Herkes HES koduna göre alınıyor. Herkes yani kaçak bir şekilde girme şansı yok kimsenin. O yüzden ben güzel bir karşılaşma olacağını düşünüyorum. Taraftarın gücünü arkasına alan Samsunspor'un bugün sahadan güzel bir şekilde ayrılacağını düşünüyorum açıkçası. İlk aldığımız bilgilere göre Tomane zannedersem ilk 18'de yokmuş. Yani birazdan zaten esami listesi elimizde oluşmaz.
Kadro düşecek. Burada yorumlayacağız kadroyu da canlı yayında.
Kesinlikle net bir şekilde belirtmiş oluruz ama yani şu anda kulağımıza gelen bilgi tabii Tomane'nin olmadığı. Yani taraftarlarımız Tomane'yi bekliyorlarsa açıkçası bugün sahada herhalde kendisini gösteremeyecek. Bizim de beklediğimiz bir oyuncuydu. En azından sonradan süre alır diye düşünüyorduk. Ama herhalde kadroda olmayacak. O yüzden kadro gelince senin de dediğin gibi yorumlarız.
Yine yorumlayacağız.
Yani
Hatta şöyle yapalım, biraz yer değiştirelim.
değiştirelim.
Otobüste net bir şekilde görülsün. Canberk, sen de gel istersen bizimle. Bu tarafa alalım. Tabii biraz açımız kötü kaldı herhalde orada. Şöyle, evet, tam şeyi görüyoruz burada. Taraftarlar otobüslerle geliyor. Bunu ifade edelim sizlere. Otobüste bulunan herkesin stada giriş izni var. HES kodu var. O şekilde giriyorlar. Onun dışında gördüğünüz gibi bireysel araçlarıyla gelen protokol üyeleri, bizim gibi stat görevlileri de yine var. Onlar da buraya bu şekilde giriş yapıyorlar. Tabii güvenlik üst seviyede, çok normal. Bugün biliyorsunuz sokağa çıkma yasağı var. Biraz bundan dolayı da emniyet güçleri burada gerekli önlemleri alarak bir şekilde stada girmeye çalışan taraftarları da engellemeye çalışıyor. Bu arada şunu da söyleyelim. 1-0 öndeydi Altay.
Evet. Ben bakayım hemen. Ben bakayım, son bilgileri verelim izleyenlere.
Sen bak Caner. Tabii son bilgileri verelim oradan. Biraz biz de böyle arka plana geldik Caner'le. Çünkü bu özlediğimiz görüntüler, taraftar görüntüleri. Biraz onlar olsun diye.
Aynen. Aynen.
Altay tabii 85'te Deniz Kadah atmıştı. 1-0 öne geçmişti. Zaten deplasmanda da golü bularak son bölümlerde önemli bir avantaj elde etti.
Karşılaşma 1-0 sona erdi.
1-0 bitti ve TFF 1.
Finalist Altay.
Ligi playoff'unda ilk finalist Altay oldu. Bugün inşallah buradan Altınordu'yu eleyerek finalde Altay'ın rakibi olmak istiyoruz artık. Bunun mücadelesini vereceğiz. Maçı izledik, bir bölümünde cemiyetle birlikte izledik Caner. Yok yok. Açıkçası ben iki takımın oyununu görünce ya İstanbul mu gelse acaba diye çok ifade ettim kendi kendime. Çünkü hem Erhan Çelenk hem Leandro Capel çok etkili. Pakşao'yu zaten söylemeye gerek yok. Regattin'i söylemeye gerek yok. Yani şu anda bütün kadroyu sayabiliriz.
Evet.
Yani Altay'ın o kadar iyi bir kadrosu var.
Evet.
Sen ne söylüyorsun Altay'la alakalı, ne söylersin?
Yani ben de karşılaşmayı ilk izlediğim zaman, yani daha doğrusu bütün hafta içerisinde yani hep düşünüyordum acaba İstanbul mu gelsin, Altay mı gelsin? Şimdi İstanbulspor'a baktığımız zaman bizimle oynadığı karşılaşmalara, yani bir burada 3-0'lık aldığımız bir mağlubiyet var. İstanbul'da oynadığımız karşılaşmanın ilk 30-35 dakikasını iyi oynadık.
Evet.
Daha sonradan yarı sahamıza bizi hapseden, bize karşı iyi bir futbol sergileyen İstanbulspor vardı. Diğer tarafa bakıyorsun, yani Altay'ın az önce çok kritik oyuncularını saydın, çok önemli oyuncularını. Yani çok nokta bir santraforları var. Mesela Paşao iyi gününe denk gelirsen çok büyük bir sıkıntıdır Paşao'nun yani.
Sıkıntı, evet, sıkıntı.
Ki böyle oyuncular finalleri severler.
Evet.
Yani açıkçası iki takım böyle karşılaştırdığımda acaba İstanbul mu gelsin, Altay mı gelsin, hep gidip geldi kafam yani. Ama sonuçta Altay geldi. Her ne olursa olsun önce bizim burada yapmamız gereken Altınordu'yu elemek. Bizim önce bir sınavımız var şu an. Çok önemli bir sınavımız var hem de. 1-0 geride başlayacağız karşılaşmaya. Ama yine de iç saha avantajımızı ve taraftar avantajımızı kullanarak Altınordu'yu eleyebilecek güçteyiz biz.
Evet.
Yani diğer maçlara takılarak ya biz bu karşılaşmayı nasıl geçeceğiz diye düşünmeye hiç gerek yok.
Kesinlikle.
Yani az önce de belirtmiştim zaten. Yani salı günü aldığımız mağlubiyetin ardından o yaşanan, sosyal medyada yaşanan o olumsuz havadan burada adeta eser yok. Burada ben bir heyecan görüyorum. Burada ben bir takımı ateşleyecek bir taraftar görüyorum. Tüm taraftar grupları, tüm taraftar gruplarından temsilciler buradalar zaten. Gereğini yapacaklardır, takımı ateşleyeceklerdir mutlaka.
Yani bugün sahaya çıkan oyuncuların da tabii bireysel performansları çok önemli. Altay'da yani dökülen bir takımımız vardı açıkçası. Hücum hattındaki bütün oyuncuları değiştirdi Ertuğrul Hoca.
Altınordu'da.
Aynen.
Evet.
Pardon düzeltiyorum, evet. Yani İzmir'de oynanan karşılaşmada yani dökülen bir takımımız vardı özellikle hücum hattında. Ertuğrul Hoca kimi oyunu aldıysa verim alamadı. Yani değişiklikler de zaten tartışmaya açıktı. Ama bugün oyuncuların artık sorumluluk alması gerekiyor. Biz Gökhan Karadeniz'i, Yasin Öztekin'i falan yani böyle yani bu maçları da alsınlar diye transfer ettik.
Bize bu maçlara oynasınlar, bu maçları alsınlar diye aldık. Evet.
Artık bu oyuncuların kesinlikle sorumluluk almaları gerekiyor. Sahada her şeylerini vermeleri gerekiyor diye düşünüyorum.
Evet, tabii bir yandan da kadroya bakıyoruz. Az sonra kadromuz çıkacak ve ilk 11'imizi de yorumlayacağız. Tomane'nin bu stat etrafında öyle sohbetlerde Tomane'nin kadroda olmadığını öğrendik. Ama tabii belki de olabilir. Buna net bir şekilde bir şey şu anda kadro açıklanmadığı için bir şey söyleyemiyoruz. Şu anda biz stadın ana giriş noktasındayız. Şöyle bir şey yapalım Canberk. Dönüp dilersen izleyicilerimize bir stadı göster. Herkesin etrafında, hafızasında burası canlansın. Burası Samsun 19 Mayıs Stadyumu.
Kadro geldi.
Kadro geldi. Evet, bize de dönebilir artık Canberk ya.
Kadro geldi.
Ya da biz o tarafa gelelim. Arkamızda stat olsun. Evet Caner, sürpriz var mı? Birkaç sürpriz bekliyorduk.
Şu anda açmaya çalışıyorum. Burada internet çünkü çok yok.
Hadi. <laughs> Hadi bakalım. Hadi bakalım.
Açıkçası ben de çok heyecanlıyım yani kadronun nasıl geldiğiyle ilgili. Şu anda Samsunspor sosyal medya hesaplarında kadro paylaşıldı.
Evet.
Evet, dilersen sen kadroyu ver değerli izleyenlerimiz.
Gel. Evet, kalede Nurullah, Erkam, Veli, Boli Mücahit, Cece, Savicevic, Gökhan Karadeniz, Yasin Hamron ve Nadir ilk 11'i var. Tekrarlıyorum. Kalede Nurullah, Erkam Reşmen sağ bekte, stoperlerimiz Veli ve Boli. Sol bekte zaten Mücahit alternatifsiz şu anda. Orta üçlüde değişiklik yok. Cece, Savicevic ve Gökhan Karadeniz. Bir tarafta Yasin, bir tarafta Hamron, forvette Nadir var.
Boli'yi tutturduk.
Ben Boli'yi tutturduk. Ben açıkçası İlyas'ı da bekliyordum.
Evet, ben de bekliyordum. Ben de İlyas'ı da bekliyordum. Orada yanıldık. Kadroya baktığımız zaman ilk 18'de geçen hafta 90+4'te 3'te penaltıyı kaçıran Gökhan Alsan maalesef ilk 18'de yok.
Kaçıran.
Yani artık maalesef mi diyeyim ya da Ertuğrul Hoca'nın kararı zaten. Yani baktığımız zaman kadroyu say hemen tabii.
Ben yedekleri saymadım. Yedekleri de sayayım. Ahmet yedek kaleci olarak. Yalçın, Eren Kartal, Kubilay, Ferhat, Guido, Matias ve Emirhan. Dediğin gibi İzmir'de en büyük sorumluluğun verildiği oyuncu bugün yok.
Evet. Yani
Madem burada olmayacaktı. Madem <laughs> İzmir'de 11'de değildi, neden o zaman bu sorumluluk ona verildi?
ya inan ki bunu şu anda stadyum önünden yaptığımız canlı yayında oturup bir saat bile tartışabilirim.
Yani
Bunu açık ve net bir şekilde söyleyeyim.
kesinlikle, kesinlikle.
Ama şu anda bunu konuşmanın gereği yok. Bugün şu an
Taraftarlar, evet, bir yandan taraftarların stada gelişi sürüyor. Büyük Samsunspor taraftarı Takımına kavuşuyor. Çok renkli, çok güzel görüntüler. İnanın özlediğimiz görüntüler yani.
Aynen, çok özlediğimiz görüntüler gerçekten, yani uzun zamandır görmediğimiz arkadaşlarımız da buradalar.
Evet.
Taraftar arkadaşlarımız. Evet, kadroya dönüyoruz. Kadro beklediğimiz gibi açıkçası bir Boli Yalçın değişikliği bekliyorduk. İlyas Kubilay Gökhan Karadeniz değişikliği bekliyorduk.
Ben açıkçası bekliyordum İlyas'ı.
Ama Ertuğrul Hoca Hamrun, Gökhan Karadeniz, Yasin üçlüsünden vazgeçmedi. Aslında bu üçlü İzmir'de çok büyük bir sos verdi. Üçü de oyundan çıktı.
Evet.
Ertuğrul Hoca bu üç oyuncudan da hiç verim alamadı. Gökhan Karadeniz son haftalarda zaten performansı çok düşüktü.
Düşük.
Bakalım bu karşılaşmada nasıl bir performans gösterecek. Ertuğrul Hoca bu oyunculara güvendiğini bugün çıkardığı kadroyla da bir kez daha gösterdi.
Bir kez daha göstermiş oldu.
Yani Boli'nin oynama nedenlerinden biri de en büyük nedenlerinden birinin şu olduğunu düşünüyorum. Daha önce programlarda da söyledim. Yani yükleneceğiz. Altınordu'ya gol atmak için yükleneceğiz. Samsunspor bugün rakip kaleye yüklenecek arkadaşlar. Altınordu ne yapacak? O defansın arkasına uzun toplar atacak.
Ahmet İlhan'ı, işte Enis Destan'ı muhtemelen oynuyordur ikisi.
Aynen. Kesin aynı onları kaçıracak.
Bakmadım henüz kadroya ama.
Ne olacak? Bu oyuncuları tutabilecek elimizdeki en hızlı stoper Boli.
Evet.
Burada Ertuğrul Hoca iki oyuncudan vazgeçmesi gerekiyordu. Ya Veli ya Yalçın. Ama Veli son haftalarda çok formda.
Çok iyi.
O yüzden Yalçın yedek kulübesine geçti. Büyük ihtimalle takım kaptanı olarak da Erkam Reşmen çıkacak galiba, öyle düşünüyorum.
Kesinlikle. Şöyle yeni açanlar için hatırlatayım kadroyu. Gerçi bakmama gerek yok. Kalede Nurullah var. Savunma dörtlüsünde Erkam Reşmen, Veli yanında Boli oynayacak. Sol bekte Mücahit var. Orta üçte Cece Savicevic, Gökhan Karadeniz. Bir tarafta Yasin, bir tarafta Hamron ve forvette de Nadir oynayacak. Tabii dün Futbol 55 maçını programı yaptım. Çok ilginçtir. Hamron'u yazacağım diye Caner Guido'yu yazmışım 11'e.
Oluyor bazen öyle hatalar oluyor.
<laughs> Evet, aynen öyle. Evet. Rakibin kadroda geldi. Onu da verelim. Kalede Eren Erentürk, Rahmi, Kahraman Yusuf, Yalçın Arslan, Sinan Osmanoğlu, Oğulcan Ülgen, Ahmet İlhan Özek ki oynayıp oynamayacağını merakla bekliyorduk. Furkan Çil, Metehan Mimaroğlu, Recep Aydın ve Ufuk Budak. Birkaç değişiklik var. Teknik direktör Hüseyin Eroğlu'nun kadroda. Ufuk Budak mesela geçen maçta kulübedeydi, bu maçta ilk 11'de. Tabii ben çok bir değişen olacağını düşünmüyorum açıkçası Altınordu'nun oyununda. Bilmiyorum, sen ne düşünüyorsun?
Ya şöyle bir şey söyleyeyim.
Daha çok oynatmamaya yönelik
Ya kesinlikle öyle. Yani şimdi açıkça net bir şekilde söylemek gerekiyor. Yiğidi öldür, hakkını yeme. Hüseyin Eroğlu Salı günü İzmir'de oynanan karşılaşmada taktik savaşını çok net bir şekilde kazandı.
kazandı, evet.
Yani Samsunspor'u her bölgede, her alanda, her yerde kesti önünü. Etkisiz hale getirdi bizi.
Maalesef.
Bakalım maalesef, tabii ki maalesef. Bakalım bugün Ertuğrul Hoca Hüseyin Eroğlu'ya nasıl bir cevap verecek? Bu çok önemli. Yani Yasin Özteki gibi, Hamrun gibi oyuncularımız bakalım nasıl boşluklar yakalayacaklar. Dilerim ki Mücahit Yasin Öztekin ikilisi sol kanatta güzel bir ikili olmuşlardı son haftalarda. İnşallah iyi bir performans gösterirler. Ama şunu net bir şekilde söyleyeyim. Yani bir tane planla bu karşılaşmayı kazanma şansımız yok.
Yani ben Altınordu'nun ilk maçın başlama düdüğünden itibaren de geriye yaslanacağını çok da düşünmüyorum açıkçası. Samsunspor'u oynatmamak üzerine bir oyun sergileyebilir. Altınordu'nun oyuncuları genç, yetenekli, sahada kendini göstermek isteyen, çünkü Altınordu'nun pazarı çok geniş olduğu için kendilerini göstermek isteyen oyuncular. Yani bu oyuncular geriye yaslanalım, top oynamayalım, aman gol yemeyelim diyecek oyuncular, o mantalitede oyuncular değil. Hüseyin Eroğlu bu takıma onu da yaptıramaz açıkçası.
Evet.
Yaptıramaz. Nasıl İzmir'de bize top oynatmamaya çalışan, kendi futbolunu oynamaya çalışan, bir yandan da kendi futbolunu oynamaya çalışan Altınordu varsa bugün de sahada aynısı olacaktır. Burada faktör şu: Samsunspor'un iç saha avantajı ve taraftar avantajı. Burada şimdi Samsunspor'da Hüseyin Eroğlu'nun taktiğine ve işte sistemine otomatikman reaksiyon verecektir futbolcular. Ertuğrul Hoca da bir reaksiyon verecektir. Bize bu akşam burada kesinlikle ve kesinlikle duran toplar çok lazım. Yani duran topları mükemmel bir şekilde kullanmamız gerekiyor.
Kesinlikle.
Yani çünkü bakıyorsun bazen akan oyunda kilitleniyoruz. Yasin'i tutuyorlar, Hamrun'u tutuyorlar. Duran topun başına Yasin geliyor, iyi bir orta kesici. Veli iyi bir kafa vurucu. Nadir top havaya hakimiyeti yüksek. Bu oyuncularla duran top organizasyonundan kesinlikle ve kesinlikle gol bulmalıyız. Çünkü bize bu akşam bir tane gol yetmez. Biz bugün bir tane gol yersek bunu 2-1, 3-1, 4-1 gitmeliyiz. Mecbur gitmek zorundayız. O yüzden yani maçın başından sonuna kadar sahaya karakter koyan ve her şeyini koyan bir Samsunspor bekliyoruz.
Kesinlikle. Tabii şunu da hatırlatalım. Yani ihtimal, örnek veriyorum. Zaten her türlü beraberlikte ve mağlubiyette eleniyoruz. Bu bir. İkincisi 1-0 galibiyetimizde maç uzuyor. 2-0 gibi 2 veya daha farklı üstünlüğümüzde tur atlayan taraf biz oluyoruz. Gol yediğimiz takdirde bir gole 3 gol atmamız lazım. 2 gol yersek 4 gol atmamız lazım. Yani 2-1, 3-2, 4-3 gibi kazansak bile elenen taraf biz olacağız. Yani bunun için gol yemek çok büyük bir risk oluşturacaktır. Ben bu anlamda biraz temkinli bir oyun başlangıcı, maç başlangıcı, rakibi tartıp, rakibi görüp 25-30'dan sonra tempo alan bir Samsunspor bekliyorum. Ama tabii kadro aynı kadro.
Evet.
Çok fazla bir değişiklik yok. İnşallah hocamız mental anlamda oyuncuların İzmir'de sahaya koyamadıklarını mental anlamda kafalarına koymuştur diyelim.
İnşallah. Yani Samsunspor'un problemi zaten yani oyuncuların bireysel yetenekleri değil. Samsunspor'da yani taktik değil. Samsunspor'da mental bir problem var. Yani Samsunspor şimdi ligin son 4 haftasında vura vura oynayan, rakiplerini farklı bir şekilde mağlup eden bir Samsunspor vardı. Yüksel Yıldırım'ın Samsun'a gelişinin ardından. Yani daha sonradan ne oldu? İzmir'de sahada dökülen bir Samsunspor. Yani bunun tek bir nedeni vardır. Bunun tek nedeni mental anlamda bu takımda bazı problemler var demektir. Yani mental yorgunluk mu var?
Mental yorgunluk diyelim artık.
Yoksa bir yani takım üzerinde bir gevşeme mi?
Evet. Başka bir durum mu var?
Nasıl diyeyim yani? Anlatamıyorum bunu bir türlü ama izleyicilerimiz bunu çok iyi biliyorlar zaten.
Kesinlikle.
Yani o yüzden bugün Samsunspor'un bir kere önce sahaya çıkmadan önce inanarak çıkması gerekiyor.
Kesinlikle.
Yani inanmadan çıktığı zaman zaten başarma imkanımız yani mümkün değil.
Kesinlikle. Evet.
Mümkün değil. Ben öyle söyleyeyim.
Evet, tabii şunu da söyleyelim. Biraz biz kenara gelelim.
Bu görmüş olduğunuz otobüslerle Samsunspor taraftarı bu görmüş olduğunuz otobüslerle Samsunspor taraftarı Samsun 19 Mayıs stadyumuna geldi. Şöyle biraz ilerleyelim Canberk. Tabii bizim için de yani haftalardır, aylardır beklediğimiz şeydi bu taraftarlı maç ve bugün nasip oldu. Belki de değil zaten bu iç sahada bu sezon oynadığımız son karşılaşma, final maçı biliyorsunuz tarafsız sahada oynanacak. Şu anda bütün taraftarlar içeriye alındı. Tahmin ediyoruz ki Samsunspor taraftarı deplasman tribününe alındı. Öyle tahmin ediyoruz. Çünkü deplasman giriş kapısından taraftarlar içeriye girdi. Yaklaşık 400-500 taraftar diyebiliriz. Yine protokol üyeleri, görevliler, stat görevlileri, sağlık çalışanları derken yine ciddi manada taraftar olacaktır diye bekliyorum. Bir yandan stada gelen taraftarlar hala var. Canberk'ten rica edeyim şöyle giriş kapısını gösterebilir. Tabii özellikle taraftar gruplarının alınmasıyla birlikte burada da önlem daha da arttı. Çünkü emniyet kesinlikle burada stada giriş hakkı olmayanın statta olmasını istemiyor. Bugün biliyorsunuz hem sokağa çıkma yasağı var hem de Samsun bu tarz konularda çok fazla izlenen üst düzey önlemlerin alındığı bir yer, bir il. Bu anlamda da emniyet görevini yapıyor. Emniyet yetkililerini de kutlayalım. Şunu da hatırlatalım yeniden, rakibimiz finalde Altay olacak. Altay İstanbulspor'u deplasmanda Deniz Kadak'ın 1-0 golüyle 1-0 mağlup etti. İlk maçı da biliyorsunuz evinde 3-2 kazanmıştı Altay ve ilk finalist Altay oldu. Bugün Altınordu'yu elediğimiz takdirde İzmir ekibi Altay'la karşılaşacağız. Tabii Caner, bir rakip İzmir, biz Samsun. Herhalde final İstanbul gibi görünüyor. İstanbul, Ankara gibi görünüyor. Zaten bu iki ilin adı geçiyordu. Gerçi neresi olursa olsun çok da fark etmeyecektir ama ben İstanbul diye bekliyorum finalin adını. Zaten Atatürk Olimpiyat Stadı Şampiyonlar Ligi'ne hazırlanmıştı. Oynanamadı Şampiyonlar Ligi.
Evet.
Belki de o hazırlıktan sonra orada Şampiyonlar Ligi, bizim için Şampiyonlar Ligi kadar değerli bir final orada oynanacaktır diye düşünüyorum. Artık yavaş yavaş toparlayalım. Öncelikle kadroları hatırlatayım ben yeniden. Samsunspor'da tek değişiklik var. Salı günü oynanan karşılaşmaya göre tek değişiklik var. Kalede Nurullah oynayacak. Savunma dörtlüsünde Erkam Reşmen, Veli Çetin, Kevin Boli ve Mücahit Albayrak'ı izleyeceğiz. Orta üçlüde Birisca, Cece, Vukan Savicevic ve Gökhan Karadeniz olacak. Sağda Yasin, solda Hamron ve forvette de Nadir Çiftçi olacak. Altınordu kalede Erhan, Rahmi Salih Kaya, Kahraman Demirtaş, Yusuf Yalçın Arslan, Sinan Osmanoğlu, Oğulcan Ülgün, Ahmet İlhan Özek, Furkan Çil, Metehan Mimaroğlu, Recep Aydın ve Ufuk Budak 11 ile sahaya çıktı Hüseyin Eroğlu. Tabii Altınordu'yu da kutlamak lazım.
Tamamen yerli oyuncularla kurulu kadroyla finale kadar yani yarı finale kadar gelme başarısı gösterdiler.
Yani bizim 10 puan kesinlikle bizim 10 puan altımızda bitirdiler maçı.
Bugün de yine çetin bir maç olacak. Evet, devam edin. Evet.
Bizim 10 puan altımızda bitirdiler puan ligde puan durumunu ama yani İzmir'de gördük ki Altınordu gerçekten Süper Lig'i isteyen bir takım.
İyi bir sistem. Evet.
Yani başkanları bir açıklama yaptı. Tabii orada bir ortalık karıştı. Yani ne oluyor falan filan diye algı mı yaratılmaya çalışıyor diye. Daha sonradan baktık ki Hüseyin Eroğlu'nun yaptığı açıklamalar Süper Lig adına. Daha sonradan işte İzmir'de Altınordu'nun oynadığı futbol gösteriyor ki Altınordu da Süper Lig'i isteyen bir takım. Kesinlikle rakibi ciddiye almak gerekiyor. Yani inşallah bu akşam biz de Futbol 55 programında maçın ardından hemen yayında olacağız.
Evet.
Yani bu akşam Futbol 55 programında inşallah finali konuşacağız.
İnşallah finali konuşacağız.
Vallahi yani buradan yani olası bir kötü senaryoda bu akşam nasıl program yapacağız inan bilmiyorum. Yani yolda gelirken seninle onu konuştuk ya.
Hiç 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 düşünmeyelim onu. Hiç düşünmeyelim onu.
Hiç sen yani nasıl yaparız diye düşündük.
Evet.
Yani inşallah bu akşam sahaya karakter koyan, her şeyini koyan bir Samsunspor'u izleyeceğiz. Güzel bir şekilde galibiyet alacağız. Finale yükseleceğiz ki Altay maçında da çok iyi bir hava yakalamış olacağız yani finalde.
Evet. Teşekkür ediyorum Caner'e de yorumlarından dolayı. Evet sevgili YouTube TV Kaya ve Kanal 362 ailesi, stat önünden yaptığımız yayının şimdilik sonuna geliyoruz. Az önce Caner de ifade etti. Maç bittikten yaklaşık yarım saat 40 dakika sonra canlı yayında olacağız ve inşallah finali değerlendireceğiz. Rakibimiz Altay'ı değerlendireceğiz. Bunun için buradayız. Az önce gelen otobüsleri gördüğünüz Samsunspor taraftarı da yaklaşık 500-600 kişi kadar stat'taki yerini alacak. Onların yürekleri yetiyor biliyorsunuz. Sayıları hiç önemli değil. 500 kişi de olsa 50 bin kişi kadar etki yaratacaklardır statta diye düşünüyorum. Bizi izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Kapatırken de hatırlatayım. Lütfen yayını beğenip paylaşmayı unutmayın. Şimdilik bizlerin aktaracakları bu kadar. Sevgiler, saygılar.